Şu anda Güneş sistemimizde gizemli bir ziyaretçi var. üç i Atlas ve saatte iki yüz bin kilometre hızla Güneş'e doğru yaklaşıyor. Harvard'lı astrofizikçi Avi Loeb, Atlas'ın bir uzaylı teknolojisi olabileceğini belirten bir makale yayınlamıştı. Şimdi de yirmi dokuz Ekim'de tuhaf gelişmelerin yaşanacağını belirtti. Ayrıca Atlas'la ilgili çarpıcı görüntüler gelmeye devam ediyor. Şuna bakar mısınız? Uzaylılar istilaya mı geliyor yoksa bir gözcü gemisi mi yolladılar? Neler oluyor? Bir sakin olalım. Bu görüntüler gerçek değil. Ayrıca iddialar için hiçbir geçerli kanıt yok. Avi Loeb benzer ifadeleri iki bin on yedideki ziyaretçi Oumuamua için de kullanmıştı. Şu ana kadar yapılan araştırmalar Atlas'ın doğal bir kuyruklu yıldız olduğunu gösteriyor. Yani NASA ve E S A tarafından yapılan gözlemlerde Atlas'ın bir uzaylı teknolojisi olduğuna dair bir kanıt yok. üç i Atlas yirmi dokuz Ekim'de Güneş'e en yakın konumuna ulaşacak. Evet, ancak daha sonrasında Güneş'in çekim etkisiyle yönü değişip Jüpiter'in yakınından geçerek Güneş sistemimizi geri dönmemek üzere terk edecek.